Kızım sana bu köpeği orman evimize getirme. O bir sokak köpeği demiştim.
Aman tanrım, bu köpekle işim gerçekten zor olacak.
Annemin Çuçi'ye olan bu tavrı beni gerçekten çok üzüyor.
Kedi köpeğe fısıldayan adam.
Bu hafta Kuzey Dakota mesire alanında Julia ve kızı Kim'le beraberdim. Köpekleri Chuchi gerçekten sorunlu davranıyor ve çişini evin annesinin üzerine yapıyordu. Buraya kadar bir sorun yoktu. Chuchi, Julia'nın kızı Kim'e de aşırı hırçın davranıyordu.
Kızım sana bu köpeği orman evimize getirme. O bir sokak köpeği demiştim.
Ama anne, Çuçi çok iyi bir köpek.
Yani nasıl anlatayım, köpeğin kaşı gözü ayrı oynuyordu. Başa bela bir hal almıştı. Beni ağaç evlerinin verandasında karşıladı anne kız. Merhaba hanımlar, ben Sezar. Chuchi'nin ben geldiğimde psikolojisi gerçekten bozulmuştu. İyi kalpli dostum, selam, merhaba. Çok kötü oldu. Köpek eğitiminde sevgi, anlayış ve itaat esastır. Ha anlamıyorsa başka yollarda uygulanabilir. Tabii bu yollar mantıklı yollar olmak zorunda. Merak etmeyin hanımlar, canı acımayacak. Bu sadece işimin bir parçası. Merhaba Chuchi, sakin ol evlat. Yavrum, dostum, sevgi, kardeşlik. Ah! Ona sahibin kim olduğunu tatlı bir dille göstermeniz gerekir.
Annem Çuçi'ye galiba babamı yediği için biraz kızgın. Bu onun suçu değil. Çuçi babamı istemeden yemişti. Mama kabına yatan babam yenilmeyi belki de hak etmişti.
Üzerindeyim Chuchi. Bana güven evlat. Hadi oğlum, hadi ya. Ah! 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 Çok canım acıdı.
Sana sevgi veriyorum dostum, sana sevgi veriyorum. Ne anlamak istemiyorsun?
Köpeğimiz bize sorun çıkarmaya başlar başlamaz hemen Sezar'ı aradım. Ona güveniyorum. Hem de çok.
Dostum beni dinle şimdi. Göz göze geleceğiz ve hırçınlığından eser kalmayacak. Bak, ah! Canım gerçekten çok acıdı. Kaba etimden ısırılmanın canımı bu kadar yakacağı aklımın kıyısından bile geçmezdi. Oh tanrım, God bless you. Bu köpekle işim gerçekten zor olacak. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Sen uslu bir köpek olacaksın. Ve ailenin yanına gittiğimizde onlara seni eğitmişim gibi davranacaksın. Ben de elimi senin üzerinden çekeceğim. Anlaştık mı ahbap? Çuçi ile bir anlaşma yaptık. O bana sahiplerinin yanında efendi davranacağına söz verdi. Aslında bir güvenmemem gerektiğini gayet iyi bilirim. Ne de olsa adım Sezar. Ama ben de yanılmış olabilirim. Merhaba hanımlar, selam. Çuçi'yi sahibelerine Sayın Robert'a ve... Pardon, Robert mıydı? Robert mıydı? Julia ve Robert kim? Evet hanımlar, bakın Çuçi artık uslu bir köpek oldu. Çuçi, sahibelerine selam de yavrum. Çuçi pati ver. Şıkıdım oyna. Kuyruğunu salla. Kuyruğunu salla. Hadi bakalım saçmala yavrum. Daha saçmala. Titre, titre. Hadi bakalım hopla kıl. Kap, hop, çıp, hop.
Çok teşekkür ederim, Sezar. İyi ki varsın. Sana bayılıyorum.
Çuçi'den hala nefret ediyorum. Ondan tiskiniyorum. Seni seviyorum Sezar. Sezar gerçekten çok yakışıklı bir erkek. Ondan tiskiniyorum. Ondan tiskiniyorum.
Gerçekten çok üzgünüm.
Burası benim akademim. Ben burada köpek eğitirim. Başınız ne zaman sıkışırsa Sezar'ı arayın. Size birkaç mil uzaklıktayım.
Kedi köpeğe fısıldayan adam.
Kudyusi'yle büyüklere masallar kuşağında, şimdi de sıra çizmeli kedi masalında.